Ha.
Son bir yıl içerisinde duvarım ufak ufak çatlamaya başlamıştı. Daha sonra üç dört ay içerisinde giderek çatlaklar büyüdü. En son ben İstanbul'a gitmiştim. Döndüğümde artık bayağı bir duvarım komple çatlamıştı ve yandaki binanın balkonu benim duvarıma zarar verdiği ve girinti yaptığı için benim duvarım içe doğru artık girinti yapmıştı ve bayağı bir çatladı. Ben de bu durumu yönetici Şevket Bey'e haber verdim. O da geldi, ilgilendi. Orada oturanlarla iletişime geçmeye çalıştı. Ama bir sonuç alamadık. Yani şu ana kadar bir sonuç alamadık. Yetkili olan mercilerin ilgilenmesini istiyoruz. Belediye ya da Şehircilik Bakanlığı mı, tam olarak hani kimler ilgileniyor bilmiyorum ama onların gelip hani ilgilenip yan bina çok eski bir bina, yıkılması gerekiyorsa ya da bir tadilat yapılması gerekiyorsa ilgilenilmesini talep ediyorum.
Yöneticiyim. Geçen sene komşum su sızıntısı olduğunu söyledi. Efendim çatıdan geldiğini içeriden bakınca fark ettim. Fakat yan taraftaki komşulara binasına geçmek istediğimde beni eve almadılar. Dolayısıyla fazla su sızıntısı olmadığı için zamanla durdu. Ben de fazla bir şey üstlenmedim. Daha doğrusu apartman sahibine, daire sahibine durumu bildirdim. Bir ay önce falan kiracımız benden rica etti, bakar mısın benim duvarım çatladı dedi. Girip baktığımda gördüm ki duvarın resimde görüldüğü gibi büyük bir çatlak olduğu. Sonra binanın dışından baktığımda gördüğünüz gibi sizlerin de aşağı yukarı yirmi santime yakın üstten bizim binaya doğru kaydığını gördüm. Efendim bu durumu komşuya bildirdim. Komşu dedi ki benim dedi belediyede dilekçem var. Efendim siz de dilekçe verebilirsiniz dedi. Onun üzerine fazla bir şey kimse üstlenmedi. Ama bugün de çatıya çıkıp gördüğümüzde efendim çatının da kırıldığını, artık komşunun duvarının biraz daha fazla çatlak olduğunu gördüm. Dolayısıyla bu durumun gerekli yetkili yerlere artık daire sahibi tarafından mı bildirilmesi, yoksa efendim çevre şehirciliğin bu işe el atması şeklinde mi olur, nasıl olur bilmiyorum. Ben e, sadece yöneticiyim. Dolayısıyla ben çatının bu şekilde olduğunu da bilmiyordum. Onun için daire sahibine dilekçe vermesini söyledim. O da burada değil, İstanbul'da yapacağını söyledi. Ama yapıp yapmadığını bilmiyorum.